Merhaba arkadaşlar, bugünkü SketchUp videomuzda alıştırma yapacağız. Koltuk yapacağız bugün. Biraz daha öğrendiğimiz şeylerin ne kadar aklımızda kaldığını anlayabilelim diye yapacağız bunu. 100 noktalı virgül 100 dedim. 100'e 100 santimlik bir kare çizmiş oldum. Ardından yeşil alanda mesela 15 santim geri getirdim. Ve bunu yükselttim. 70 santim bir yüksekliği olsun mesela. Ya da ondan önce direkt koltuğumuzun yüksekliğini verelim. Ayak yüksekliğini şimdiden veriyoruz. Ayaklarım 15 santim olsun. Bu tamamen size kalmış, tamamen sizin tasarımınız. İsterseniz 150 deyin. Kimse bir şey diyemez yani. Koltuğumu 70 santim yüksekliğinde yapmak istiyorum. Buraya geldim. Seçimimi yaptım. Kontrole basılı tutuyorum. Tekrar seçimimi yaptım. Ve üçünü seçtim. Üçünü seçtikten sonra offset komutuna geliyorum. Seçimi yaptım. Örneğin 12 santim dedim. Fazla geldi. 8 santim diyorum. Bunu da beğenmedim. Mesela 10 santim dedim. Yani bu tamamen size kalmış dediğim gibi. Seçimimi iptal ediyorum. Ardından örneğin 35 santim aşağıya indirdim. Yeterli sanırım. Daha 35, 5 daha indirdim. 40 santim aşağıya indirdim. Sonra şunu tutuyorum. Kontrole basıyorum. Bu sayede yeni bir katman oluşturdum direkt olarak. 5 santim dedim. Sonra devam ettim. 5 santim daha verdim mesela. 10 santimlik bir katman çıkartacağım buraya. Ardından bunu örneğin 8 santim ileriye getirdim. Ve arc komutunu kullanarak başlangıç, son ve yarıçapını belirliyorum. Geldim ve katmanı sildim. Sonrasında şu çizgimi biraz daha öne alarak yamultabilirim ya da öncesinde kendisini öne atalım ve yamultalım. Kontrole basmayı unuttuğumuz için yeni katmanı oluşturamadık.
Örneğin şöyle bir şey vermiş olalım koltuğumuz için. Yüksekliği de şunun gibi bir şey olsun. Ya da yüksekliği olmasın, direkt olarak sıfırdan bitsin. Daha kullanışlı olur. Sonrasında burada yaptığımız deseni bütün koltuğa uygulayalım. Arka geliyorum. Birinci ve ikinci seçimim. Aynı yüzeyi seçtiğim için direkt olarak yüzeye veya sınır çizgilerine basmamın hiçbir farkı yok bildiğiniz üzere. Tekrar arka geliyorum. Bakın burada biraz daha güzelleşiyor iş. Geldim. Seçimimi yaptım. Sonra Follow Me'ye basıyorum. Yüzeye tıkladım. Alta tıkladım ve sonra oluşturmak istediğim yüzeye geçiş yaptım. Direkt olarak bize o yüzeyin tamamına entegre etti seçimimizi. Aynısını aşağı için de yapmak istiyorum. Seçimimi yaptım. Arc ile. Follow me dedim. Bastım. Alta bastım ve zemine bastım. Bütün seçimimizi yaptığımız alana entegre ediyor. Bunu da yaptıktan sonra koltuğun kenarlarına da bir şeyler yapalım. 4.3 santim. Yeterli sanırım. Bastım. Kontrol. Kontrole basarak tekrar bastım. Şu an 3 seçimimi de yaptım. Entegre edeceğimiz yerleri belirledim. Follow me'ye geldim. Alta geldim ve bastım. Bakın direkt olarak koltuğumu oluşturdu. Seçtiğim yüzeyleri entegre etti. Şunları siliyorum. Daha düzgün bir görünüş açısından. Evet arkadaşlar, geriye sadece ayaklarımız kaldı. Örneğin 10 santimlik bir daire çiziyorum. Çift tıklıyorum. Sağ tık yaptıktan sonra Make Component diyorum. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra 3 kez tıklıyorum. İçerisinde işlem yapabileceğim konuma gelmesi için. 15 santim demiştik hatırlarsanız. 15 santim olarak yükselttim. Sonrasında burada herhangi bir endpoint'e geliyorum. Bazen sorun olabiliyor.
Evet. Örneğin şöyle bir ayak yapmak istedim. Hatta biraz daha farklı olsun. Şu tarz bir şey yapalım mesela. Şimdi ayakları nereye yerleştireceğiz? Bunun için öncelikle metremizi alıyoruz. Bakın dikkat etmeniz gereken kısım şu. Burada da onu iç der, burada da der. Eğer çizgiden basarsanız şu an mesela yeşil düzlem üzerinde, yani yan olarak götürdüğüm için burada yeşil düzlemi görebiliyorum. Ama mesela buradan bastığımda ve buradan bastığımda da görünür. Ama buradan bastığımda görünmüyor. Bu yüzden çizginin üstünde olduğundan emin olmamız gerekir. Örneğin 15 santim dedim. Ya da 10 santim diyelim. 10 santim, 10 santim, 10 santim ve 10 santim. Geldim. Merkez noktasından tam olarak şu noktaya getireceğim şimdi. Hatta daha açıklayıcı olması açısından. Örneğin şu çizgiyi sildim. Geri getirmem çok kolay olacaktır zaten. Tam noktayı seçtim. Kontrole bastım. Ve burası için de aynısını yaptım. Sonra kontrole bastım. Rotate dedim. Ve 180 derece çevirdim. Tekrar move tutuyorum. Basıyorum. Kontrol. Tekrar noktaya bastım. Ve artık yapacağım tek şey şuradaki çizgiyi tekrar çizmek. Evet, masamız, sandalyemiz bu şekilde hazırlanmış oldu. Şunları artık bir silelim. Kontrole basarak seçimime seçim ekleyebiliyorum. Koltuğumuz gördüğünüz gibi hazırlanmış oldu. Bu örnek bir çalışmaydı. Neyi nasıl kullanabileceğinizi daha net göstermek için. Siz de eğer proje veya herhangi bir şey çalışmıyorsanız lütfen masa, sandalye, koltuk, bardak ve benzeri şeyler çalışın. Onları yapmaya çalıştıkça nasıl daha rahat ya da nasıl daha hızlı yapabileceğinizi öğrenmiş olursunuz. Örneğin şunun kesitini almak isteyeceğim mesela.
Şuradan geldim. Tuttum. Move dedim. Bunu önceki derslerimizde anlatmıştım zaten. Ama önemli olan tekrar bunu anlatabilmek. Yani hatırlayabilmeniz daha doğrusu. Evet, baktığınız zaman şu anda kesit almış olduk. Ne yaptık? Öncelikle section plane dedik. Yani hangi açıdan nasıl yapacağımızı, penceremizin nerede olacağını belirledik. Sonrasında move ile penceremizi hareket ettirdik. Kesitini aldığımızda yaklaşık olarak koltuğumuzun yarısı zaten. Böyle bir görüntü elde etmiş olacağız mesela. Bunu planlarınızda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen eğer beğendiyseniz videoyu. Yorumlarda eksiklerimizi belirtirseniz çok seviniriz. Herkese iyi günler dilerim.